Dışarıya mı izliyorsun? Nasıl manzara? Oscar. Dışarı mı izliyor? Pencere açık. Ne oldu? Yırtma, yırtma. Koltuk koymadın evde. Yok. İftar vakti. İftar oldu. İftarını açacaksın. Açtın mı iftarını? He? Dışarı çıkma yok. Bak yıkanmışım, bıcı bıcı olmuşum. Vallahi bura çık aç. Hadi burada bak çık. Çık. Çık aç hadi çık. Çık. Çık oğlum çık. Tamam çık aç. Bura aç hadi bak böyle bas hadi. Aç hadi. Oyalama beni.